Bay Krishnakant.
Ha, buyurun.
Nikahın kıyılma vakti geldi. Pederin girişte olması gerekir. Gidip bunu getirir misin zahmet olmazsa?
Tamam hemen tabii.
Canım, sen Thapki'yi odaya götür. Peder onu çağırdığında getirirsin.
Dhruv damat köşesine gidiyor. Onunla nasıl konuşacağım? Dhruv'a mutlaka engel olmak zorundayım.
Dikkat et!
Abi, bunun böyle çıkacağını sanmıyorum. Odaya gitsen, orada halletmeye çalış.
Sancay, sen de Dhruv'la git. Bir an önce halletmeye çalışın.
Tamam babaanne.
Dur, bekle bir dakika. Bunu da yanında götür ve tam bir damat olarak geri dön, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Hadi Dhruv.
Sancay niye onunla gidiyor ki? Ne yapsam acaba? Dhruv'la mutlaka yalnız konuşmalıyım. Ama Sancay...
Kim o? Arayan kim?
Yine o. Amcam onunla benim ilgilenmemi istemişti. Dhruv, sen içeri git hazırlan. Ben Bihan'la ilgileneyim.
Tamam, git sen.
Bihan, sen...
Ha Sancay. Amcan sana kesin talimat vermişti değil mi? Gözün üstümde olacaktı.
Ne demek bu? Burada mısın?
Hayır hayır, daha değil. Ama yoldayım. Sana hatırlatayım dedim. Bekle beni, geldiğimde görüşürüz.
Amcamın kesin talimatı var Bihan. Bihan, alo, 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 Bihan. Buna izin veremem. Bihan'ı durdurmak zorundayım. Güvenlik! Siz güvenlik için mi buradasınız, keyif çatmak için mi?
Ne oldu bayım?
Bihan hala buralarda. Gözünüzü dört açın, her an gelebilir. Çabuk olun. Dışarı bakın.
Bihan dışarıda yok efendim.
Az önce beni aradı. Buralarda olabilir. Nikah başladığında ortaya çıkarsa her şeyi mahvedebilir.
Bihan? Sen...
Dhruv. Gelmek zorundaydım.
Ama <laughs> niye pencereden girdin? Aa, babam yüzünden. Bihan, burada olmana çok sevindim. Bunu çok istiyordum. Hayatımın en önemli anı. Mutluluğum sensiz asla tam olmayacaktı. Ama şimdi sorun kalmadı. Sen buradasın. Her şey tamam oldu şimdi. Beni en çok mutlu eden de hatanın farkına varmış olman. Buna çok sevindim. Sen de düğünümde yer alacağın için. Hadi bir an önce aşağı inelim. Herkes bizi bekliyor.
Oraya gitmeyeceksin Dhruv. Buraya seni kutlamaya gelmedim. Düğüne engel olmak için geldim.
Bu saçmalık da nedir Bihan? Neler söylüyorsun? Yaptığın hatanın farkına varacağını sanmıştım. Bu yüzden geldiğini. Ama hala aynı düşüncedesin.
Şu anda başka bir şey düşünemiyorum Dhruv. Tek bildiğim şu. Bu evliliği bitirmeliyim. Ne olursa olsun.
Neden Bihan? Neden evlenemiyormuşum? Mesele nedir? Sen aklını mı kaçırdın?
Bir şey söyleme abi. Buna asla izin veremem.
Yeter artık Bihan. Ne dediğinin farkında mısın sen? En büyük mutluluğumdan vazgeçmemi istiyorsun Bihan. Hem Thapki'nin ne hissedeceğini hiç düşündün mü? Ya ailelerimiz ne olacak? Ya annem? Bu evliliği her şeyden çok önemsiyor. O ne hissedecek?
Bayan Vasundhara, buraya gelin.
Bihan'ı verdiği sözü tutması konusunda ikna ettim. Umarım bir yolunu bulup Dhruv'un hayatını kurtarır. Umarım.
Şu an başka bir şey düşünemiyorum. Tek istediğim bu evliliği engellemek.
Bihan, Thapki ile senin anlaşamadığınızı iyi biliyorum. Ama bu kadar adileşeceğini aklıma gelmezdi. Tanrı aşkına ne yaptığını sanıyor?
İstersen beni lanetle, istersen beni döv. İstediğini yapabilirsin. Ama bu evliliğe engel olacağım. Onunla evlenmene izin vermeyeceğim abi.
Yeterince saçmaladın Bihan. Hadi çekil önümden.
Dhruv! Buradan çıkamazsın.
Bihan, sana yolumdan çekil dedim.
Hayır Dhruv, o kızla evlenmeyeceksin.
Bihan, seni son kez uyarıyorum. Yolumdan çekil.
Dhruv!
Ne yapıyorsun?
Hayır Dhruv, oraya gidemezsin.
Çekil önümden Bihan.
Hayır Dhruv, bu hepimizin iyiliği için.
Bihan, beni bırak dedim.
Hayır Dhruv, beni dinle.
Bihan, Tanrı'nın istediği şey buysa beni nasıl durdurabilirsin ha? Ha? Bir şey yapamazsın. Çekil önümden.
Tanrı'nın Thapki ile senin evlenmene razı olmadığını hiç düşündün mü peki ha?
Aç mısın? Bir şeyler getireyim mi?
Hayır Aditi.
Biraz meyve suyu getireyim.
Ah, hayır Aditi. Hayır.
Ama sabahtan beri aynı şeyi söylüyorsun. Aşırı gergin olduğundan sabahtan beri bir şey yemedin. Abla, doğruyu söyle. Gergin olmanı yememek için mazeret olarak mı kullanıyorsun ha?
Nikah için gerekli tüm hazırlıkları yaptım. Şimdi damadı çağırın. Biz de nikah törenine başlayalım efendim.
Kiran.
Evet baba, abim birazdan burada olacak.
Acele etsin.
Her yere iyice bakın. Bihan asla müdahale etmemeli, tamam mı?
Karanlıktan korktuğumu sen de bilirsin. Bihan, hadi çekil önümden.
Olmaz Dhruv.
Herkes tören yerinde beni bekliyor. Bırak, birileri aramaya çıkacak. O zaman herkes bu yaptığını öğrenir. Bihan, bırak beni.
Beni dinle Dhruv, lütfen.
Bihan, bırak beni. Artık hiç kimse bu evliliği engelleyemez.
Evlenmelerine izin vermeyeceğim anne. Söz veriyorum. Dhruv, Dhruv.
Aditi gerçekten Dhruv gibi bir hayat arkadaşı bulmak büyük bir şans. Bunun için canım defalarca oruç tutabilirim. Gerçekten benim gibi kekeme bir kız için bunu hayal edemezdim. Demek istediğim, Dhruv gibi bir hayat arkadaşı bulacağım.
O artık senin abla. Endişe etme. Birazdan 7 kez yemin edip onunla evlenmiş olacaksın.